Uyursunuz.
Hocam üst üste iki sarı kart, kırmızı kart çıktı. Aynı dakika.
Evet.
Baştan bir daha Zehra, biraz geri al. Şurada Gomis'e bakın şimdi. Buradaki hareketi. Sonrasında geldi.
Ben o ilk hareketi çok anlayamadım ya. Görüntü böyle şey değil. Ha gösterebilir. Ben bunu desteklerim belki. Ama burada sanki yapmıyor. Oyuncu görmeden yapıyor.
Peki.
Ama nihayetinde hakem öyle. Ama bu maçtaki Gökhan Süzen atıldı. Asla katılmam.
59.
Evet.
Onu da almış mıydık? Neyse onu da yarın vakit kalırsa değerlendirelim.
Almam. Bandırma maçındaki kırmızı bana göre doğru. Yardımcı hakemi kutluyorum.
Abdurrahim Dursun.
Ama bir önceki Bandırma maçında, tamam mı?
Hı? Bu mu?
Bu değil. Bu geçenki.
Bugünküler. Adana Demir var. Şu birincilik.
Dur dur.
Hocam bitti, program bitti de bunu sonra değerlendiririz.
Bitti mi?
Şu 3 taneyi Zehra arda arda birincilik okur musun?
Tamam.
Arda arda hemen bir dakikada toparlayalım. 3 birincilik pozisyonu. Adana Demir, Altınordu zaten verdik. Bu mu hocam Adana Demir Bandırma?
Evet.
Bu pozisyon mu dediğiniz?
Bak yardımcı hakemi kutluyorum.
Evet.
Yardımcı hakem verdirttirdi. Tam dur. Bak önü açık. Gidecek gol. Ama bu yardımcı hakem burada yardım ederken bir önceki Bandırma maçında Poti'ye yapılan harekette de yardımcı hakem yardımcı olabilirdi.
Şu Altınordu penaltı bekledi. Evet.
Aradaki farkları da takip etsinler.
Burada da penaltı bekledi Altınordu.
Bence yok ya. O kadar şey değil.
Peki, bitirdik. Var mı?